Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. OSM öğretim serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım bugün. Bu bölümde baskı, stil, tempo değerleri ile ilgili temel bilgiler vereceğim sizlere. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video esnasında aklınıza herhangi bir soru takılırsa da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar aslında bu bölümü taktik kurgulama videolarımızda çok daha iyi anlayacaksınız. Özellikle diziliş videolarında birçok taktik kurgulayacağız. İşte dizilişlerin nasıl kurgulanabileceğini anlatacağız. Bu bölümü oralarda çok daha iyi anlayacaksınız. Bu bölümde oraları daha iyi anlamanız için az önce de söyledim, temel bilgiler vereceğim. İlk bilmeniz gereken bilgi baskı bölümüyle mücadele bölümünün bağlantılı olduğu bilgisidir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, siz işte bir takımsınız ve rakibe son derece yüksek baskı yapmak istiyorsunuz. Bunu hani mantığınızla, futbol bilginizle de çözebilirsiniz zaten. Baskınızı olabildiğince yüksek tuttunuz. Örnek veriyorum 78 tuttunuz ve siz o maçta çok sert oynuyorsanız, maça sert çıktıysanız, işte burada mücadele kısmından bunu belirliyorsunuz aslında. Çok agresif çıktığınızı varsayalım. Baskınızda örnek veriyorum işte 83 arkadaşlar. Doğal olarak ne olacaktır? Hem baskı yüksek hem mücadele gücü yüksek. Rakipten top kapayım derken rakibi sakatlayabiliyorsunuz. Veya sizin oyuncunuz sakatlanıyor. Veya işte sert bir dalış yaptığınız için oyuncunuz sarı kart görüyor veya kırmızı kart görüyor ve ortaya olumsuz bir sonuç çıkıyor. Bilmeniz gereken ilk temel bilgi budur. Baskı ve mücadele bölümü arasında net bir bağlantı vardır. Bunu hemen söylemiş olayım. Aslında bizim için belki de bu zaten temel bir bilgi. Daha önemli olan şeyler şunlardır. Mesela tekrar burayı dengeliye getirdim. Arkadaşlar, birçok arkadaşımızda gördüğüm hata şu. Mesela 5-3-2 tercihinde bulunuyor ilgili menajer ve baskısı 80. Şimdi arkadaşlar karar verin. Savunma mı yapıyorsunuz, hücum mu oynuyorsunuz? Veya işte adam 5-3-2 tercih ediyor. Çizgi taktikleri bölümünde de bahsedebilirdik aslında bundan. İşte 5-3-2 tercih ederken orta sahalar pozisyonu koruyor. Ya da işte forveti destekliyor. Şimdi karar verin. 5 tane savunma oyuncusuyla hücum mu yapmak istiyorsunuz? Defans mı oynamak istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz arkadaşlar? Burada hepsiyle bir bağlantı kurmanız lazım. Doğru bir diziliş tercihi yaptığınızı varsayalım. O dizilişin de 5-3-2 olduğunu varsayalım.
Tamam ama bu dizilişe uygun bir çizgi taktiği belirlemeniz gerekiyor. Şimdi kontratak zaten oynanıyor. Birinci bölümde bahsetmiştik bundan. Orta sahalar haliyle defansa yardım etmeli arkadaşlar. Çünkü savunma dizilişi tercih ettiyseniz savunma oynamalısınız. Yani savunma dizilişiyle hücum oynamanın özellikle bu oyunda hiçbir mantığı yok. Hani gerçek hayatta 5-3-2 tercih edip işte bir anda 3-5-2'ye falan dönebilirsiniz ama bu OSM, bir karar veriyorsunuz. Bitti. O maç öyle oynanacak yani. Dolayısıyla savunma dizilişleriyle yüksek baskı tercih etmenin hiçbir mantığı yok arkadaşlar. 5-2-3 dizilişiyle bunu yapabiliyoruz. Onu da en fazla hani baskımızı 60'larda falan tutuyoruz yani en fazla o da. Bu bile fazla. Normal şartlarda 5-2-3 dizilişinde işte 45'ler, 50'ler o civarlar iyidir. Hatta savunma dizilişi olduğu için bir esneklik payı var. Bayağı yani baskı düşebilir yani tercihinize kalmış. Demek istediğim, hücum dizilişiyle baskı yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar 4-5-1 tercih ediyoruz. 4-5-1 dizilişini tercih edip 80 baskı yapmanın aslında hiçbir mantığı yok. İleride zaten tek bir santraforumuz var. Ya da işte örnek veriyorum 6-3-1 tercih edip 60 baskı, 70 baskı, 80 baskı yapmanın hiçbir mantığı yok. Neden? Çünkü bunlar savunma dizilişi. Yani siz bu dizilişleri tercih ediyorsanız topu biraz rakibe vermeniz gerekiyor. Biraz geriye yaslanmanız gerekiyor. O yüzden bu dizilişlerle son derece yüksek baskıyla oynamanızın hiçbir anlamı yok. Savunma yaparken rakibinize baskı kurmak istiyorsanız veya başka bir deyişle aslında yapmak istediğiniz şey şu, sert oynamak istiyorsanız bunu mücadele tercihinden, mücadele bölümünden seçebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla baskı bölümü ile ilgili söylememiz gereken en temel bilgi, savunma dizilişiyle yüksek baskılar seçilmemelidir, yapılmamalıdır. Baskımızı verimli yapmak istiyorsak öncelikle buna uygun bir diziliş tercih etmemiz gerekiyor. Ne gibi mesela 4-3-3, ne gibi mesela 3-3-4, ne gibi mesela 4-4-2, ne gibi mesela 3-5-2. Bu dizilişlerle çok daha baskılı oyunlar oynanabilir. Mesela 4-2-3-1 tercihi içinde, dizilişi için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Yani 4-2-3-1 dengeli bir diziliştir. Yani öyle aman aman hücum kurgulanabilecek, baskılı oyunlar oynayabileceğimiz bir diziliş değildir. Ki zaten kaleyi görünce vur oyun planıyla oynanır. Bununla ilgili mesela ben diziliş videolarında da anlatacağım zaten. Çok fazla deneme yaptım. Mesela şöyle bir taktik kurguladım arkadaşlar. Oyun planımız kaleyi görünce vur. Mevkiler sabit oynuyoruz.
Baskımız 75, stilimiz 65, tempomuz da 75. Şimdi bu taktiği kurguladığımız zaman maç kazanıyoruz, kaybediyoruz, bir şeyler oluyor ama kaybettiğimiz maç sonrasında yorumcudan herhangi olumsuz bir şey duymuyoruz arkadaşlar. Yani gayet oyuna uygun gibi görünüyor. Ama biz bu şekilde, aynı bu şekilde bu değerlerle 4-3-3 kurguladığımız zaman ve oyun planını tabii ki doğru seçeceğiz. Kanatları kullan seçtiğimizi varsayalım. Çok daha olumlu sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Bakın, çok daha olumlu sonuçlar alıyoruz. Çünkü daha doğru bir oyun kurgulamış oluyoruz. Dizilişe uygun bir oyun kurgulamış oluyoruz. Baskımız 75 ise hiç sırıtmıyor. Çünkü 3 tane forvetimiz var. Aslanlar gibi pres yapabiliriz. Ama 4-2-3-1 ile bu mesela uyumlu olmuyor. Oyundan olumsuz bir geri dönüt almıyoruz ama mantıksız arkadaşlar. Ortada güzel bir, hani bir güzellik yok, anladınız mı? Sadece kurgulamış oluyorsunuz. Oyunu doğru oynamak önemli o yüzden. Kısaca söylüyorum hemen tekrardan. Doğru bir baskı için doğru bir diziliş tercih etmeniz gerekiyor. Savunma mı oynamanız gerekiyor, hücum mu yapmanız gerekiyor? Buna karar verin. Ona göre baskınızı şekillendirin. Stil kısmı ile ilgili de şunu söyleyeyim. Baskı, stil, tempo videolarında ayrı ayrı paylaşacağım bu videoları. Yeri geldiğinde stili ben 80 tutacağım arkadaşlar. 90 tuttuğum yani olmayacak gibi bir şey ama 80 tuttuğum olacak. 80-85 arasında zaman zaman değerler belirleyebiliyoruz. Bu biraz taktiği kurgulama şeklimize göre değişiyor. O yüzden şunu söylemek istiyorum stil kısmı ile ilgili. Hani burada olabildiğince esnek davranacağız. Onu söyleyeyim çünkü burası bizim nasıl bir oyun tarzımızın olduğunu gösteriyor. Burada biraz relax takılacağız. Bunu bilmenizi istiyorum şu anda. Burayla ilgili de şunu söyleyebilirim. Bir 4-3-3 oynarken stil kısmını yine aynı şekilde az önceki konuyla bağlantılı. Defansif tutmanın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Yani siz savunma dizilişi kurgularken bu değerlere düşebilirsiniz. Ya da işte savunma dizilişi kurgularken yine stili böyle 70'lere, 80'lere tutmanıza, buraları yani bu değerleri bu şekilde yükseltmenize gerek yok. Çok mantıksız. Yani 6-3-1 ile neden herkes hata oynayalım ki, değil mi? Bu değerler yüksekse 4-3-3 gibi, 4-4-2 gibi ofansif dizilişler için uygundur. Ne zaman bu değerler düşerse artık savunma dizilişleri kurgulamaya başlıyorsunuz. Ne zaman ortalara gelirseniz 4-5-1 gibi, 3-5-2 gibi biraz daha böyle 4-3-1 gibi dengeli dizilişler oynamaya başlıyorsunuz. Bunun bilgisini de temel bilgi olarak vermiş olalım. Tempo bölümüne geldiğimiz zaman da tempo da rakibin kalitesine göre belirlenir. Yani siz mesela işte 70 ratingsiniz, rakibiniz de 90 rating. Şimdi aranızda 20 rating fark var. Siz daha güçlüsünüz. Bu değeri tutup böyle 90'lara, 80'lere, 100'lere, ne bileyim 70'lere falan getirmeyeceksiniz. Çünkü rakibiniz sizden güçlü. Yani bu şuna benziyor. İşte örnek verelim. Kocaeli Spor'un Şu anki Barcelona'ya karşı, Lamine Yamal'lı Barcelona'ya karşı tek pas futbol oynamaya çalışması gibi bir şey. Niye? Oynayamaz, değil mi? Böyle bir kalitesi yok çünkü. Çok kolay top kaybedecektir ve sürekli Barcelona 8-10 tane atacaktır. Yani önce şunu söylemek istiyorum. Tempo haddini bilmek demektir yani. Haddini bilerek oynamak demektir. Gücüne göre tempo belirlemelisin. Rakibin senden güçlüyse tempoyu çok abartmayacaksın. Sen çok güçlüysen istediğin gibi davranabilirsin. Oyun tarzına göre tempoyu 90'da tutabilirsin, 70'te tutabilirsin. Kapalı savunmayı aşmak için bazen sakin oynamak amaçlı 50'lere de düşebilirsin. Bunların her birini taktik kurgulama videolarında ben göstereceğim sizlere. İçiniz çok rahat olsun. Temponun yavaş oyun kur olduğu seçenekleri bu oyunda çok fazla tercih etmiyoruz. Onu söyleyeyim. Bunu net bir şekilde aktaralım. İşte oyunu geride tut seçeneği falan çok fazla kullanılmıyor. Yani bugüne kadar hiçbir işe yaradığını görmedim. Bu benim oyun tarzım. İşte işe yaradığını düşünenler varsa kullansınlar. Bununla birlikte burada hani bu anlattığımın dışında şunu net bir şekilde vurgulayalım. Kontra atak oynarken işler biraz değişiyor arkadaşlar. Kontra atak oynadığımız için, yani ileriye hızlı bir şekilde çıkmak istediğimiz için tempoyu kontra atak oynadığımız zamanlarda minimum 55 tutuyoruz. Hatta 55 bile çok düşük. Ben bunu biraz daha arttırayım. Minimum 65 tutuyoruz diyelim arkadaşlar. Kontra atak oynarken tempo kendi gücümüze bağlıdır. Yani savunma zaten her türlü savunma oynuyoruz. Ne kadar kaliteli oyunculara sahipseniz tempoyu o kadar yüksek tutabilirsiniz kontra atak oynarken. Şöyle bir rating aralığı vereyim ben sizlere. 100 rating ve üstünseniz arkadaşlar, 100 rating ve üstüyseniz 72 ve üstü değerleri kurgulayabilirsiniz. Yani böyle çok çok abartmayın tabii ki, 85'ler 90'lar falan olmasın. Maksimum 81'i görsün bence burası. Yani 81 sınırdır. 100 rating ve üstüyseniz 72-81 arası. 100 rating ve altıysanız işte 75-65 arasında gezebilirsiniz arkadaşlar. Çok da sınırlamayayım sizleri. Ben özellikle böyle ne bileyim 90 ratingsiniz mesela 68'i çok tercih ediyorum. İşte 72'yi 74'ü çok tercih ediyorum. 100 rating ve üstü olduğumda 75'i sıklıkla tercih ederim. Bu biraz sizin artık tercihinize kalmış. Yani benim size vereceğim değer aralığı 65-81 arasıdır. Gücünüz çok güçlü değilse, yani çok kaliteli oyunculara sahip değilseniz 68-75 arası da yine uygun olacaktır. Bu artık sizin taktiği kurgulama şeklinize göre, işte belirlediğiniz, bulduğunuz iyi bir değere göre değişir.
Baskı, stil, tempo değerleriyle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Burada bir uyum yakalamanız önemli arkadaşlar. Mesela baskınızı bir tutup işte stilinizi böyle 90'lara falan getirmeniz, görüyorsunuz yani ne alaka. Hani burada bir uyum olmasına da dikkat edin. Öyle saçma taktikler kurgulamayın. Bakın ne alaka mesela. O yüzden tabii ki şunu söyleyeyim. Mesela ben bir taktik paylaşacağım sizlere. Baskı yeri geldiğinde işte 30 olacak, stil 1 olacak. Bunun uyumsuz olduğunu düşünmeyin. Neden? Çünkü her halükarda ikisi de defans yapıyor. Bakın ikisi de defans yapıyor arkadaşlar. Ama az önce gösterdiğim şeyde mesela birisi baskı yok, tamamen geride, biri de tamamen hücum yapıyor. Ne alaka, değil mi? O yüzden burada bir uyum sağlanması da önemli. Zaten taktik kurgulama videolarımızda bunları net bir şekilde sizlere ben göstereceğim. İçiniz çok rahat olsun. Bendesiniz, güvendesiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.